Evet arkadaşlar, bugün sizlerle ve Kaan'la birlikte Minecraft Survival çekiyoruz. Hoş geldin Kaan.
Hoş bulduk Efe.
Arkadaşlar bugün Minecraft Survival serisine başlıyoruz Kaan'la. Kaan'ı biliyorsunuzdur zaten, anlatmaya gerek yok. 1.16.4'te oynuyoruz siz 1.8.9'u sevmediğiniz için. 1.16.4 style'a devam. Hadi bakalım. Kaan nasılsın?
İyi, sen?
İyi sağ ol. Bu video kaç like atsınlar?
15.
15. Çok ama 15 ya.
<laughs> Gelir.
Gelmez. Gelmez gelmez.
Gelir.
Hadi o zaman 15 like olsun.
Gel bak.
Like atmayı, abone olmayı unutmuyorsunuz bakın arkadaşlar lütfen. Kanal bak düşüşte.
Efe al.
Ben yapıyordum tam tam çubuk yapıyorum ben. Şöyle yapayım.
Balta yapsana iki tane.
2 tane balta.
Lan.
Şöyle.
Bak geldi.
Al gel. Al. Attım Kaan, alırsın oradan. O zaman sen al sen şu baltayı da bana bak, bana bak, bana bak, bana bak, bana. Dur ben şu ağacı keseyim, vereceğim sana bu baltayı. Ben yemek toplayayım. Şimdi Kaan gel şu baltayı al benden. Neredesin? Arkandayım, arkandayım.
Tavuğu
Arkandayım, arkandayım. Gel gel gel.
gördüm ben seni.
Tamam gel, balta vereceğim.
Of elma.
Crafting table'ın yanına attım, al. Al attım.
Tam. Tamam.
Ya bana geldi.
At git. At git.
Kafam karıştı bir saniye. Ben kendime kılıç yaptım bir tane. Tamam ben yün toplayıp geleceğim.
Al yün. Al bir tane yün var.
Tamam sende kalsın. Ben 5 tane toplayıp geleceğim.
Tamam. Efe ters tarafa gidiyorsun.
Biliyorum şöyle bir gezineceğim. Aa yemek. Bunları keseyim ya. Bu arada arkadaşlar nasıl videolar gelmesini istiyorsanız onları yazmayı unutmayın. Yani sizin önerilerinize göre videoları sürdürmeyi düşünüyorum. Brawl Stars videosuna da hiç böyle yorum atmamışsınız.
Efe
Olsun, canınız sağ olsun. Söyle Kaan.
iki tane yün bulsan yeter.
2 tane mi?
Ha, iki tane. Ben burada üç tane bulduydum.
Tamam ben yemek alıyorum. 3 tane etimiz var.
Yemek. Bende de tavuk eti, elma.
Burada Donkey var. Donkey.
De ben acıktım hafif hafif.
Ha, gül falan.
Hafif hafif acıktım ben böyle. Hafif hafif.
Dur ben kazma yapayım da taş.
Sen aynen taşları yap. Burada inek varmış. Bu arada ikimiz evimizi ayrı yerlere mi yapalım? Mesela
Olur.
yani iki ayrı ev mi yapsak yani aynı evde olmasak? Herkes kendi tasarımını yapsın evini.
Var. Bir tane taş kazma.
Tamam. 8 tane de inek etimiz var. Ben bu arada bulamadım koyun ya. Sen neredesin şu an?
Bulamadım.
Koordinat versene.
Ben crafting table
Koordinat ver.
neredeyim bakalım. Şey yapsana.
Koordinat ver.
Oğlum ben neredeyim ben de bilmiyorum ki.
F3'e bas. F3'e. F3'e bas. Heh, gördüm, tamam gördüm seni. Geliyorum. Sen koyunu o zaman sen bul, ben ağaç keseyim istersen. Ne dersin?
Ben odun keseceğim. Ay odun diyorum, taş.
Taş kesilmez ki Kaan.
Toplayacağım.
Bu arada arkadaşlar Zula rekabet videosu çekmeyi düşünüyoruz. Ne düşündüğünüzü bakın ne olur yorumlara yazın ya. Ben fikirsiz kalıyorum yani gerçekten. Acaba bunu beğenirler mi diye düşünüyorum. Ama işte yorumlara bir şey yazmadığınız için neyi beğenip beğenmediğinizi tam anlayamıyorum. Ne olur yazın. Ben evimi yapmaya başlıyorum Kaan.
Tamam. Efe sende oto zıplama açık mı? Oha demir buldum.
Benim. Helal. Topla gel. Demiri topla.
Toplayamam.
Tam taş kazman yok mu?
Yok işte crafting table almam lazım. Yapacağım orada. Şunu da kıralım da.
Bana crafting'i koysana bir. Crafting'i bir koy. Kapı yapayım öyle al. Hop. Olmadı. Tamam aldım. Al götür crafting'i.
Al fırın da yapalım şuraya.
Balta varmış bende bir tane.
Şurada dursun.
Tamam.
Altına ne koy? Şunları koy. İnek eti koydum oraya.
Tamam ben de koyayım. O yalnız koyun eti bu.
Koyun değil. Ha koyun doğru.
Dur ben de odun kesi. Aa ben çok acıktım bu arada. Yürüyemiyorum.
2, 3, 4, 5. 5 tane demir buldum.
Yedim birazcık bir şeyler. Şimdi odun keseyim bari onu koyalım altına.
Bana da kessene odun.
Ortak ya, ortak kullanırız, no problem. Aa ping çıktı ya.
Ben başka bir şey yapacağım.
Arkadaşlar bu arada videoyu uzun yapmayı düşünsem mi acep?
Yapalım ya, ne olacak?
Ama ders çalışmam lazım. Neyse. Hadi şuradan bir kömürümüz gelsin de öyle devam edelim. Kaan bu arada yün buldun mu 2 tane?
Yok.
Ne yapacağız?
Aramaya gideyim mi?
İstersen git. Ama çok da uzaklaşma.
Abi ben sana şunları vereyim. Ben sana şunları vereyim.
Tam sandık yapıyorum hemen.
Al.
Ama yapamıyorum.
Al al. Al.
Oh.
Al. Al. Al.
Oh.
Al.
Kaan ne varsa attın.
Al. Ben ne yapacağım? Neyse. Gece oldu. Sen kendine yatak yap istiyorsan da
Sen ne yapacaksın?
ben olmadan uyuyamazsın ki zaten.
İşte.
Anam creeper. Gel buraya. Al sana, al sana. Uf be, ne hasar yedim. Beleşe 2 tane odun buldum.
Şuradan şu etleri atıyorum buraya.
Abi koyun yok.
Koyun yok, ne yapacağız?
Ne yapacağız?
Artık bir yatağa ikimiz yatmaya çalışalım. Ne yapalım agam?
İnek var ama. Ay ne oldu lan? Abi zombi beni ta oradan nasıl gördü ya?
O zaman bir sürelik aynı evde kalalım, sonra sen kendine farklı ev yaparsın, okey mi?
Üf. Tamam da. Abi bura kaynıyor. Aha koyun buldum sonunda.
Tamam.
Hem de tam 2 tane. 3 tane.
Tamam. Topla gel, topla gel. Ben demirleri attım.
Oy bura koyun kaynıyor.
Tamam, 2 tane kap gel hemen. Hadi hadi. Hadi hadi hadi. Demirler pişiyor. Pişiyor demirler.
Tamam.
Hemen ben bir tane sandık yapayım. Sandığımız da hazır.
Şunu
Arkadaşlar bu arada bu seriyi ben devam ettirmek istiyorum. Eğer isteğiniz olursa Kaan sadece devam ettirmeli miyiz bu seriyi?
ettirelim.
Ama sizin like'larınıza ve işte yorumlarınıza bağlı. O yüzden siz ne kadar güzel yorum atarsanız biz de ona göre videolar çekeceğiz. Beğenmezseniz artık çekmeyiz yani. Ya da çeksek mi Kaan, ne diyorsun?
Çekelim ya. Sonradan gelir. Beyinler.
Mantıklı. Evin devamını taşla getireceğim. Şu an odun toplamak istemiyorum.
Ben verdiydim odunu.
Yetmedi ama.
Koşarak geliyorum.
Çabuk gel, çabuk çabuk.
Lan lamaya sataştım ya.
Tükürecek sana. Tam yetti.
Uy kaynıyor.
Taşım tam yetti ha.
Lan oğlum buralar fena kaynıyor.
Tamam
Örümcek, creeper, zombi, iskelet.
sen biliyor musun nereye geleceğini?
Geldim bile.
Ha gel gel.
Aç kapıyı.
Gel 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 gel.
Odun, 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 odun.
Al şunları içeriye. Al crafting içeriye. Hadi hadi çabuk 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 çabuk. Getir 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 şuraya koy. Kapımıza dayandı bu. Ne bak. Taş var mı?
Sen yaptın mı yatak?
Taş ver, taş ver, taş ver.
Bende değil ki.
Sen ay özür dilerim. Yün ver, yün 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 yün. Çabuk çabuk çabuk.
Yün mü? Dur ben yapıyorum.
Evet. Tahtan var mı?
Var.
Tamam hadi çabuk çabuk.
Al. Nereye koyayım? Bir buraya.
Diğeri de oraya.
Bir. Ya şu anda yatamazsın canavarlar dedi.
Uyuyamayız ki. Gel lan buraya. Aa!
Ulan anam öleceksin.
Yat yat. Ah be.
Efe acil odun falan lazım ya.
Var bende.
Getir getir.
Öldüreyim.
Ya.
Aldım. Gel hadi çabuk yat, çabuk yat, çabuk yat. Gir yat. Yat çabuk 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 çabuk. Kapı açık kaldı. <laughs> Tamam.
Bunda ya.
Tık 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 tık.
Şunları at, şunu at.
Oh. Üstümden yük kalkmış gibi hissettim.
Şuraya odun atsana biraz. Gel. Gel.
Atıyorum ben odun altına.
Şu yanan şeyleri öldürelim. Yanan canavarları. Nasıl söylüyorlar ama.
Canavar.
Dun dun. Patla. Patla patla.
Var ya çekebilsem bir saatlik video çekeceğim de.
Patla patla.
Hoppa. Beleş. Kaan lava atlayayım mı?
İskelet. Atlama ölürsün oğlum. Uf be ne geberdi ama.
Ne geberdi ama. Kaan hadi sen de kendine ev yapmaya başla istersen.
Al sana al sana al sana al sana al sana al sana.
Ha?
Ben şeylerden odun toplayayım da baltam olsa. Bana balta getirebilir misin?
Sen bana kazman var mı? Sen kazma ver, ben de sana balta vereyim.
<laughs> Bende demir şey var ya. Taş kazma var, sen bana.
Ya onun lafını mı yapacaksın? Survival oynuyoruz. Versene.
Ya ver işte ya. Demir yapacaktım ne güzel. Oğlum buradaki her şey benim lan neredeyse. <laughs> Dur şuradan ağaç toplayalım.
Sandıkları da mı ayıracağız?
Ayırmayacağız. Evleri ayıracağız. Ben alttan geçit yapacağım.
O zaman evleri ayırmayalım ya. Bu evde kalalım ya. O zaman israf.
Ben oraya alt geçit yapacağım. Alt geçit yapacağım.
Ne?
Alt geçit yapacağım oraya.
Bence bunun altına depo yapalım, bu evin altına.
Sandık odası.
Aynen öyle bir yer. Ama önce evi genişletmemiz lazım.
Odun topluyorum ben. Bir de şu, sen de şu koyu meşe var ya.
Tamam, sen odunu topla.
Şuradakiler. Bak bak.
Ben şunları bir dakika Kaan.
Efe. Şurada koyu meşe ağaçları var ya, sen de oradan şey topla.
Neyse şimdilik bu bölümü bitirelim burada ya.
Niye ya?
Neyse bir sonraki videoyu çekeriz. Neyse arkadaşlar, bu bölümün böyle sonuna gelelim.
Hı.
Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kaan ne yapsınlar? Video bitmeden önce hemen söyleyelim.
Abone olup like atsınlar.
Aynen. Neyse arkadaşlar, bir sonraki videolarda görüşmek üzere diyelim.